Buraya bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada bir yerdeydi. Eto verdi ya tek başına.
Kadın nereye bakıyorsun?
Hiçbir yer.
Var Heaven 1. Oyun B ya, oyun B. Dönün arkadaşlar.
Yürüdüm.
Dashledi side.
Jett ultiyi aldım.
Side dashledi.
Öldü.
Tam öldü de işte. De yürüyorlar hala.
Zayıflatıyorum.
Körüm.
Görüş kısıtlanıyor.
40 ISO.
Ah!
Under öldü.
Spike yerleştirildi.
Yerde kal.
Cam öldü.
Buraya bakıyorum.
Görüşürüz.
Helal.
Ultim
Bekle, backside'e full yakacağım.
ISO'ya 40 vurdum armor'u yok.
101 101 101.
Biri 100.
Tüm füzeler
Bir
Vuramadım, vur onu.
ateşlendi.
40
Gol, çok
düşman kaldı.
Side
vurdum ona.
iyisin.
içi last one. Side içi last one.
Yük kalmadı.
Abi önden
Baytar sende.
Helal, işte bu.
Pozisyon değişik açılardan görüntüde.
Çok iyisiniz be.
A dikkat, bir ulti.
Şurayı çektim içeri.
A dikkat, 1-3 ulti. Aslında A arkası kalıp Q'la şuradan uçup deneyebilirim de.
Burası.
Aynen, hayat bayramı falan.
Mid'i saldım.
Bakın şimdi.
Tüm füzeler ateşlendi.
Biraz geri çıksanıza. Bence komple side'ı bırakalım, ulti basacak. Çık ultiyi bassın, öyle oynayalım ya.
Mid'de kameramız yok ya, bize mid geçer.
Drone gidiyor.
Tamam, çok iyi.
Uçuruyor.
Geri çık Eto, geri çık Eto. Ölüyordun Eto. Laf dinle.
Side all base side var. Mid'de adam yok. Dikkat edin yani. Sayfa ben.
Spike yerleştirildi.
Bıçaklandı.
Çok iyi. Abi Q'un varsa buradan
Dolduruyorum.
Bekle, E var, bekle bekle.
Hedefi dengesizleştiriyorum. Zayıflatıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bıçaklandı. Gittim mi sandınız?
Tüm füzeler ateşlendi.
Helal, çok güzel oynadık lan beyler.
Bana bir silah tükürsene kanka.
Bravo.
Okey.
Var burada, flash geldi.
B oynuyorlar.
Armorumu kırdı.
Mid yok, mid yok. Geldim.
Helal oğlum.
Baytar abi öleceksin orada.
Dengesizleştiriyorum.
Atakta koşma, büyük ihtimal açıyor.
Burası.
Ananı helal.
Spike B'de düştü.
Ben de vurayım abi ya, olmaz mı?
Koş koş, vur vur. Üstüne cross'um. Üstüne cross'um.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Tüm füzeler ateşlendi. Şimdi baş...
Beni aldı, güzel kanka, ultim var.
Kanka gel bana, bana, hayır bana gel.
Gibi biliyorum.
İki var kanka burada.
Mid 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 mid.
Flash flash. Mikrofon ve ben kayboldum.
Spike yerleştirildi.
Gördüğüm rüya hayal
Bunun arkası. Öldü. Drone'u takip ediyorum. Info ver. Konuş.
Smoke içi, smoke içi, smoke içi atladı. Ha tamam, aşağı atladı sonra. Bekle, E atacağım, bekle.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Bu sağdaydı en son.
Atlayacağım çık.
Burada bir yerdeydi.
Gel go.
Güzel molly stun. Helal.
Skins! Guys, you don't need to steal. You can get expensive skins on Keydrop.
Keydrop, your Christmas present.
Biz daha iyiyiz ya bence. Çok sorun olacağını sanmıyorum. Iso'nun shield'ını duyan olursa söylesen.
Stun geldi buraya.
Burası.
Birisi bunun üstünde.
Kırdım Iso'nun.
A'ya stun geldi.
O kırdı.
Heaven'da shield yok.
Düşman yerde.
Sağda çocuk gördüm kafasını.
Biliyorum biliyorum.
Aşağıdan cross atıyor. Kanka ben buradan şey kıracağım. Trap giriyorum.
Geçtim ben. Dur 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 dur.
Süpersin. Vur onu.
1 HP, 1 HP abi. 1 HP.
Göze geldi. Bir düşman kaldı.
Vur lan. Helal.
Dolduruyorum.
Helal.
Aa!
Ben ghost olayım.
Yok USP'si olanlar bayatsın.
4 tane pistolsünüz kanka. Harbi trollerim.
USP'si olanlar bayatsın.
Ya ne alakası var ya?
Harbi trollerim. Bak
Ne yapayım?
Abi
Şerif'in yanına mı çekelim?
harbi trollerim.
Spectre mi alayım? Tamam Spectre alayım bir tane.
Evet al al Spectre al. Alın işte.
Guardian al.
Guardian, Spectre ne alıyorsanız alın işte.
Tamam aldım. Guardian nasıl alayım ya? Yarım armor ne alayım? Şerif'e tek yemece mi?
He al. Şerit nasıl yani?
Nasıl yani?
Öbür türlü sanki 2 mi ya koyayım? Al.
Evet full armor'ım var.
159 vuruyor kanka, ne anlatıyorsun?
Al.
Yukarıda mıydı?
Kanka uzak mesafeden bahsediyorum.
Oy tek yedim ben de.
Ben sana yukarıya alsana.
Biri B'ye oynayabilir mi?
A'ya girelim.
Al.
A girelim. A girelim. A girelim.
Yürüyün ya ya. Yürüyün, A pushladı.
Benim midde linkte gelecek daha önce.
Kanka.
Oo kimse yürümedi ki ya.
Giriyorum kanka.
Aldınız burayı bence.
Yük kalmadı.
Vandal mı verdin sen adamlara? Foy ne verdin?
Guardian.
Backside.
Backside.
GT.
Smoke
Buraya
Baytar yürü.
olacak ki.
Yürü.
Sen kurarken.
Silah var sağında Baytar.
Heaven'a cross kal. Heaven'a cross kal. Heaven'a cross kal. Heaven'a cross kal.
Kalmadı. Kalmadı.
Şu an cross. Arka gelebilir ama.
Dengesizleştiriyorum.
Bir daha.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bravo Heaven'da son.
Heaven, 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 last heaven.
Heaven last.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal oğlum Kate. Buradakini çıkar Eto.
Burası. Ah, dolduruyorum.
Yetişmiyor ki range'im.
Helal.
Sis atıyorum.
Cypher aynen. Jett de Cypher kanka 2 beyler galiba. Cypher da buradaysa 2 beyler. Danger'daydı. Jett Danger'daydı, atlamış olabilir.
Main'de galiba.
Ya main var bizim, main'de değil.
Helal.
Cypher nerede?
Yürü yürü, yok burada işte. CT'ni alacağım, sağıma al.
De var. 93.
Abi sana bir bait atmaya çalışayım dur.
Heaven çıktı bir. Heaven'a vur kanka. 93 Cypher.
Ha bu çok zoom açıyor ya. Bu
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
93
Spike Heaven'ı şey bu arada. Helal.
Bravo.
Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame.com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun. Outlaw al bana Eto, ben vereyim sana bunu.
Yok ya. Biri düşer olur.
Durmak yok.
Kanka Şerif de alma o zaman. Mantığı yok ya. Boşa para harcıyorsun yani.
Yo niye?
Bayramda Şerif almak mı oğlum? Para sevli o zaman mantıken.
Cypher'ları A oynamayın.
Oyunu bence A'ya çevirebiliriz diyecektim midden ama.
Cypher'ları A. Bilmiyorum var mı böyle bir isteğiniz.
Yürüsene odaya yavaştan böyle.
Ya da Eto drone atsın.
Öyle.
A1 düşük. Oo, çok iyi vurdu beni.
Jett operatör.
Bıçaklar.
Bir canı var onun. Nice oğlum.
Sis atıyorum.
Ultin var. Kate.
Site'da adam göster bana.
Site'da adam göster Fo'yu.
Bilmiyorum.
Ses yap.
Belki vardır side için.
Ultim hazır.
Gördüm.
Gençleştim resmen.
Site boş.
Tamam ikisi de B'deydi kanka. Jett operatör.
Gizlice bakmak yok.
Baytar daha gitme, kal öyle. Körüm.
Vur birini Baytar, vur birini. Yapma be oğlum. Çok yavaş.
Baytar mı ulan? Güzel oldu. Yok yok yok.
Eto kaç geriye ultin var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eto?
Gittim mi sandınız?
Güzel troll yine.
148 vurmuşum kanka ya.
Kanka, Niye buradasın Eto? Burada kalsana kanka. Ultin var, En gelecek. Round'da Eto verdi ya tek başına.
Cypher B'de.
Şimdi baş
Cypher B side içi kanka.
Beni aldıysa.
%100 info. Cypher %100 B side içinde.
Dikkatimi dağıtmayın.
Da oğlum o ulti ne?
Yerde kal.
Cypher öldü. Gel B boş.
Düştü.
B'yi aç. Spike yok.
Bomba.
Heaven. B Heaven'da.
Adam buradaymış oğlum.
Spike'a.
Kaçe. Hadi oğlum ekstram lazım. Ben de akşam bir ekstra.
Tüm füzeler ateşlendi.
Oynayın kanka, baitlemeyin.
Sesleri salıyorum.
Dikkat patlayıcı.
Kanka şuraya kursanız abi. Tamam o da olur.
Spike kuruldu.
Haritadan görmedim yavrum ya.
Heaven dikkat.
Sıkıntı yok.
Bu timing'e bak.
Benim mermiler gider mi? Ultin var Eto. Bas direkt bence süret kazanabilir.
Sonları geliyor.
Bekleyin sonuna kadar.
Heaven, Heaven,
Sonra E'si geliyor. E'si geliyor.
Bir düşman kaldı.
Aa mala bak.
Öldü ama.
Drone'umuz var. Çözmüyor, çözmüyor.
Ayakta kalan son
130, 130.
Tüm füzeler ateşlendi.
Adam.
Nice.
AWP'yi aldı.
Gelecek var mı?
Bir şey diyeceğim. Tam tersini A'ya yapalım mı? Ne dediniz o işe?
Kateye at ya kateye.
Tam tersini bir de A'ya yapalım. Çocuklar çok fazla push beklemiyor.
Abi kate alır alsın.
Gelin A'ya kanka. Eto. Sars şeylerinin biri buraya, biri buraya. Yakında olsun istemiyoruz. Kanka bir sağa smoke, bir de Heaven'a smoke. Baytar.
Tamam.
Tüm füzeler ateşlendi.
Sesleri salıyorum.
Tamam.
Helal.
Helal.
Drone gidiyor.
Drone atıyorum, drone atıyorum. Gel benimle.
Sağına cross'un smoke'tan çıkamaz.
Kate'nin molundan bir şey göremedim ki. White abi spike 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 spike.
Bir düşman
Pike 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 ne? Pike. Anlayan anladı.
Lavuk bana sövüyor oğlum ya.
Gelsene. Buraya cross atsana.
Yürü yürü bayta yürü.
Tamam.
Ne yapıyor oğlum? Güzel, nice.
Kate'de armor kırma atmış.
Aa. Tek body attım 80 zaten. Nice beyler.
Aa, birinizden birinize wallhack diyorlar.
Allah. Beyler default oynayalım.
Çok eğlenceli.
Oyunda o kadar BH var ki herkes BH zannediyorlar.
Abi bunu sen diyorsun.
Öyle ama. Sağ üst.
Bu adam wallhack, bu adam wallhack net kanka. Aa harbi wallhack lan, duvar arkası vurdu.
Kanka adamlar eko. Zaten hep Spike'ı
3 mid var, 3 mid var kate.
Spike ortada düştü.
Cypher da burada. Cypher da burada, side içi.
Biliyorum biliyorum.
Bravo. Çok güzel, Çok güzel.
Kırdım.
Burada biri.
Bir düşman kaldı.
Abi Cypher side içi. Helal. Kate sende galiba
Bu da midde.
Bomba.
burada.
Bekle, ben de geliyorum, bekle.
Hazır mısın?
Gel.
Drone atsana Eto direkt. Patlat drone'u. Aç patlat, aç patlat.
Pardon, ölmem bunu.
Helal Kate. Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Tak! Videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz.